Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Şöyle ördük önümüzü. Ee, geldik koltuk kesmeye. Şimdi burada daha önce yaptığım önün koltuğunu kesmiştim. Kestiğim zaman da sağdan sola giderken kestiğim için burada düz gelmişti. Şimdi şu an ördüğüm koltuk tersten kesilecek. Soldan sağa gidince kesilecek ama ben daha önce dediğim gibi hiçbir şeyi ters yapmak istemiyorum. O yüzden bunu da bu seferden yine giderken kesmeyi düşünüyorum koltuğu. Gider, gittikten sonra da başta ipimi keseceğim ki koltuğumuz düzgün olsun. Şöyle. Ne kadar koltuk kestiğimi söyleyeyim ben size. Şurada şey yapmıştık. Bir tane baklava, daha sonra çift lastiklerden beş tanesini, yani toplamda on ilmek koltuğa tamamen kesmiş olacağız. Yani öyle bir sıra sıra, daha önce koltukları sıra sıra kesiyorduk. Bu öyle bir şey değil. Bir seferde kesmiş olacağız koltuğumuzu. Şimdi kesince de göstereyim ben size. Böyle ben birini örerek, birini şey yaparak, birini ördükten sonra kesmeyi tercih ediyorum. Böyle olunca daha düzgün oluyor. Böyle. Bunu örüyorum. Kesme işlemi bu. Tekrar bir öncekinin içinden geçiriyorum. Şunu ikinci ilmeği örüyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içinden geçiriyorum. Böyle. Böyle bir süre toplamda on ilmeği, on tane çift lastiğin ilmeğini kesiyoruz. Bir tane baklavanın kenarındaki tekli düz ilmeği kesiyoruz. dört tane de baklavanın ilmeğini kesmiş oluyoruz. Şöyle çok da büzmeden, büzersek örgümüz düzgün olmaz, koltuğumuzu sıkar. Sıkmasını asla istemiyoruz. Kesme işlemi bu. Hani haliyle kesmeyi belki bilmeyenler de olabilir diye bunu da tamamını göstereyim. Zaten başa gelmek üzereyiz.
Böyle kestim. Daha sonra şu ilmeğimi bir zincir çeker gibi şöyle. Daha sonra makasla burayı kesiyorum. Şöyle kolumuzu, kolumuz, koltuğumuzu kesmiş olduk. Bir baklavayı kesmiş olduk. on ilmekte yeleğin çift lastik olan kısmından kesmiş olduk. Şimdi buradan tekrar ipimizi birleştirip örüp başa gelmeye devam edeceğiz. Evet hanımlar, şimdi e, koltukta burgu koyacağız burada. Çünkü burada çift lastikte aşağılar. Koltuğa geldiğimiz için buranın burgusunu koymamız lazım ki şu görüntüyü verebilelim. E, sekiz tane çift lastikten burgu yapıyorduk. Ama şu tersin burada durması lazım galiba. Öyle denk gelmesi lazım. Ee, şimdi şuradan bu şişi daha önce neden kullandığımı söylemiştim zaten. Çok işime yarıyordu. sekiz ilmeğimizi bu şişin üzerine alıyorum. Şöyle yavaşça arka tarafa bırakıyorum. Bak hiçbir şey yapmadan. Çok kolay, çok pratik oluyor. Zaman kaybettirmiyor bana. Şimdi şuradaki sekiz ilmeğimi örüyorum. Aynen tersleri ters, düzleri düz. Bu arada burgu çevirmeyi de öğren gö göstermiş oldum. bir, iki, üç, dört. Şimdi şu işlemi yapacağım. Hiç çevirmeden öbür şişin üstüne tekrar almakla uğraşmadan böyle şişi ne kadar pratik olduğunu görüyorsunuz zaten. Tamam, böyle. Tekrar başa geldik. Bu da buradan da zaten kesiyoruz. beş tane arttırdıktan sonra baklavanın kesme yerinde burguyu çevirmiş oluyoruz. Böylece iki tarafı da burgusunu tamamladık. Şimdi şurayı göstereceğim size, yakayı tekrardan.
Şuradan kesmeye başlıyoruz. Nasıl kesiyoruz? Ee, her düz sırada kesiyoruz. Ters gidince boş gidiyoruz. Dönüşte düz geldiğimizde e, düz taraftan bir tane ilmek her sırada ta ki şuraya kadar, neredeyse omuza kadar kesmiş oluyoruz. Ne kaç ilmeğimiz kalıyor bizim yukarıda? Ee, aradaki boş çift lastiğin tamamı gidiyor. Bir, iki tane çift lastik kalıyor. Şöyle göstereyim. Şuradaki bir boşta kalan bir, iki çift lastiğimiz kaldı. Geri kalan bütün ilmekleri her sırada kestik. Şöyle yakamızda oldu. Şöyle. Sanırım videoyu bitirmek istiyorum. Evet sevgili örgü severler. Şöyle dikişimizi de göstereyim istiyorum. Şöyle elimizde malzeme olarak saymayı unuttum. Ee, şöyle elimizde inci düğmelerimiz var. İnci değil yalnız bu arada. İnci kullananlar da olabilir. Ama inci bir e, takı için yapılan bir şey suda yıkandığı zaman e, deterjanı dayanamayabilir, solabilir. Emeklerimiz heba olabilir. O yüzden inci düğmeyi almanızı tavsiye ederim. E, tuhafiyelerde var zaten, ip satan her yerde inci düğmede bulmak mümkün. Şöyle karşıdan önümüze doğru dikişi atıyorum. Şu şekilde bütün baklavaları, baklavaların köşelerinden böyle bu şekilde dikmeye devam ediyoruz. Özellikle yine söylüyorum, inci tavsiye etmiyorum. Kesinlikle e, inci dü- şey düğme almayı ihmal etmeyin. Bu şekilde dikiyoruz ve yeleğimizin finali olmuş oluyor. Omuz üstlerini zaten e, düz keseceğimiz için ilmeği ilmeğe dikmemiz şu şekil, şuradan şuraya e, dikmemiz e, doğru olur. Herkese iyi seyirler. Takıldığınız bir şey olursa mutlaka söyleyin, yardımcı olurum. Umarım beğenirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım iyi olmuştur. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.